Herkese merhaba arkadaşlar. Aynı bölgedeyiz yine. 18 bitişik nizam villalık site tanıtmaya geldim. Kendine ait özel havuzu var. Yani sitenin ortak özel havuzu var. 18 tane bitişik nizam villa, bahçeli villa arkadaşlar. Herkesin girişleri ayrı. Kendine göre, kendine ait girişleri var. Bir önce tanıttığım yerle bunun arasında fark var. Orası dörtlü, burası ikili. Buranın fiyatı 7,5 milyon. Burası daha büyük. Oranın metrekaresi 80'di. Buranın 110 metre kullanım alanı. Kendine ait girişi var. Önü yol zaten. Hemen Anadolu, Büyük Anadolu sitesi, oteli hemen aşağımızda. Yürüyerek de gidebilirsiniz. Tabii ki araçla gidebilirsiniz. Aşağıda işte denize de gidebiliyorsunuz. Mavişehir'e çok yakın. Mavişehir'e araçla 2 dakika, bilemediniz 3 dakika. Burası da 3+1. Şu anda bitme aşamasında 1-1,5 ay içerisinde teslim edilecek. Onun bilgisini verelim. Burası diğerine göre daha geniş, daha ferah. Zaten anlayacaksınız büyüklüğünü. Oraya göre daha farklı. Burası mutfak alanımız. Mutfak alanımız oraya göre daha ferah, daha geniş. Buranın taban oturumu 50 metre. Diğerine göre, hani diğeri biraz daha küçüktü buraya göre. Burası biraz daha ferah. Yine herkesin kendine ait bu 3 cephesi var. Ön cephesini kullanıyor, sağ cephesini kullanıyor. Bir de sol taraftaki şu bahçe de kendine ait. Bahçe nereye kadar kendine ait? Bahçe alanı tam şuraya kadar. Burası böyle bu villaya ait. Burası da bu diğerine ait. Herkesin kendine ait bahçe alanı var. Yani burası ortak alan değil, bilgisini verelim. Herkesin kendine ait bahçe alanı var. Burası site şeklinde 18 tane bitişik nizam villadan oluşmakta. Burada merdiven altında bir WC'miz var yine. Mutfağımız aşağıda, salonumuz aşağıda. Ana girişimiz burası. İskanı da başvuru yapılmış. Metresi dedik? 110 metre dedik. Kapılar, pencereler hepsi panjurludur. Bütün hepsi panjurludur arkadaşlar. Ve bu ön cepheye bakan da var. Kaç tane bloktan? 3 tane ikili bloktan oluşan var. 3 tane. Burada kaç tane kaldı? 8 tane kaldı. 10 tanesi satıldı. 8 tane kaldı. Kalanlar da 5,5, 6,5 ve 7,5 tam başlayan fiyatlar. Şu anda bunun fiyatı 7,5 milyon TL arkadaşlar. Burası diğerine nazaran tabii ki daha büyük ve ebeveyn banyolu yaş oda zaten kendini gösteriyor. Odanın büyüklüğü bayağı güzel. Ondan dedim 110 metre net kullanım var. Burası ebeveyn banyolu, kendine ait banyosu var. Elektrik olmadığı için o yüzden belki biraz karanlık gelirse sizden özür diliyoruz arkadaşlar.
Burası ortak banyosu ve WC'si aynı şekilde. Bunu bayağı bir büyük tutmuşlar. Şöyle. Burada tuvalet WC tam buraya gelecek şekilde. Burada ikinci odamıza geçiyoruz. İkinci odamız da büyük. Bunlar da güzel bir proje yapmışlar aslında. Burada gömme dolap, hani dolap ortada kalmasın diye şurayı bir dolap yeri hazırlamışlar. Ve burada da bir balkonumuz da var. Fazla önce çıkmayalım arkadaşlar, kahvaltı yapıyor. Buradan da deniz manzaramız da var. Şuradan bakalım mı Söncan? Şöyle de bakalım. Buradan deniz manzaramız da var. Çünkü diğer villalar biraz daha yüksek buraya göre. Biraz daha yüksek. O yüzden manzaramız da mevcut. Büyük Anadolu Otel dediğim zaten burası. Mavişehir hemen bu tarafta kalıyor. Bu yoldan zaten Mavişehir'e gidiyorsunuz. Didim'de zaten gerimizde kaldı. Her tarafa kaç dakikada gidiyoruz? 5 dakikada istediğiniz yere ulaşabiliyorsunuz. Burası Mavişehir bölgesi. Aydın Didim Mavişehir bölgesinde 3+1 bitişik nizam villa arkadaşlar. Bu da üçüncü odamız. Odamız da bayağı geniş, bayağı ferah, keyifli, kullanışlı bir yer. Buradan bile bak denizi görüyor. Önümüz yol. Bak şurası var ya komple burası yol. Büyük bir cadde geçiyor buradan. Buradan da tekrar aşağıya iniyor. Oradan da denize rahatlıkla gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Fiyat olarak 7,5 milyon TL. Diğeri 5,5 milyon TL'ydi. Burası 7,5 milyon TL. Burası ona göre tabii ki çok çok daha büyük. Yani 1,5 katı daha büyük. Ebeveyn banyosu var. Odaları geniş. Ortak banyosu var ayrıca. Salon mutfak çok geniş. Bir de 3 cephesi var. Sağını kullanıyorsun, solunu kullanıyorsun. Bir de senin önün var. 3 tane cephesi var. Arka tarafa bakan villalar da var. Onların fiyatları 500 bin lira. Buraya göre daha uygun arkadaşlar. Tabii ki gelip yerinde görmenizi tavsiye ediyorum. Video çekiyoruz. Yine bir fikir edinmeniz için video çekiyoruz arkadaşlar. En azından bölgeyi görün, evin içerisini görün. Belki şu anda size dağınık gelir, böyle kirli pasaklı gelir. Değil, şu anda inşaatı devam ediyor. Çünkü inşaat sezonu biliyorsunuz bitti. Burada sakin olduğu için, burada yerleşim fazla şu anda kimse olmadığı için kimseye rahatsızlık vermeden peyzajını, içerisini, işte elektriğini, eksiklerini falan giderilmeye çalışıyor. Ve ekip hepsi şu anda burada. Hepsi canla başla çalışıyor. 1-1,5 ay içerisinde tamamıyla her şeyiyle, peyzajıyla anahtar teslimi teslim edilecek arkadaşlar. Fiyatımız 7,5 milyon dedik. Şimdi diğerini tanıtmaya gideceğiz. 6,5 milyonluk yeri tanıtmaya gideceğiz. Bilgilerimiz orada var zaten. Kesinlikle bize ulaşın ve böyle bir fırsatı kaçırmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Bildirim zilleri açalım ve bol bol beğeni atalım arkadaşlar. Bol bol beğeni atalım. Kendinize çok iyi bakın. Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere.